Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet arkadaşlar, GTA 5'teki hileleri göstereceğim arkadaşlar size. Bakın, motor hileleri görüyorsunuz. Motor hilesi. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu hileleri size göstereceğim. İlk önce arkadaşlar, bu videonun devamlı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, aşağıdan like atıp ve abone olmayı unutmayın. Şimdi ilk başta motor hilesi. Buraya basıyoruz, bakın. Şuraya. Şuraya basıyorsunuz. Ve hile kodu çıkıyor şeyinize. Buraya hile kodu çıkıyor. Buraya ne yazıyoruz derseniz Rocket. Dur, büyük harfle yazmıyoruz arkadaşlar. Rocket. Rocket yazdık arkadaşlar ve buraya tıklıyoruz. Ve hemen motor geldi. Böyle bir motor geldi arkadaşlar. Gri bir şey, beyaz işte arkadaşlar. Öyle bir motor geldi. Şimdi arkadaşlar araba hilesini göstereceğim. Dur. Dur. Mesela şurada deneyelim. Araba gelmez yoksa. Comet. Comet. Bir dakika. Comet yazıyoruz arkadaşlar. Comet yani. Basıyoruz ve karşımıza araba geliyor. Gördüğünüz gibi hileler bu. Şimdi arkadaşlar, uçak hilesini de size... Ne izliyorsun kardeşim ya? Size ölümsüz hilesini de göstereceğim ama 5 dakika oluyor ölümsüz hilesi. Arkadaşlar. Şimdi Offroad diye bir şey, motor geliyor değil mi? Bir tane motor geliyordu. He, hurdu. İşte böyle bir motor geliyor arkadaşlar. Motorumuz bu. Motor böyle. Arkadaşlar, gördüğünüz motoru. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar, biz yine buraya basalım bir. Şuraya bastık yine. Şimdi arkadaşlar, biz şurada neredeydi de, bir dakika, ne? Bandit. Bandit yazınca bir şey oluyor muydu? Bandit bir tane uzun, neyse. Böyle bir şey olmuyormuş. Buzof. Buzof. Niye olmadı? Ben yanlış yazdım. Ben yanlış yazdım.
Helikopter. Helikopter geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Görüyorsunuz, Buzof yazınca da böyle. Bakın yine yazayım. Zof. İki tane F olacak. Sonra bastınız. Dur, doğru ya. Ben şey böyle şey. Buz Zof. İki tane F. Dur. Helikopter geldi, görüyorsunuz. Neyse arkadaşlar, helikopter geldi. Ne burada? İnce. Dur. İnce. D R D R. Lan biz şey diyoruz, doğru ya, dur. İnce D R. Yok, gelmedi. Yok. Bazen gelmeyebilir arkadaşlar. Şimdi Vinevo. Vinevo. Bir dakika, yanlış yazdık. V. Normal şey değil. V. Bir dakika. V arkadaşlar, buna takılmayın. Vinevo. Bir dakika, biz mi yanlış yazıyoruz? Vinevo. Gelmiyor. Neyse. Gelmedi bu da. Şimdi arkadaşlar size uçak hilesini göstereceğim. Barnstorm. Barnstorm. Bak. Barnstorm. Tabii ki de gelmez. Şuraya gidelim. Barnstorm. Heh. Geldi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle hileler var. Şimdi silah hilesini göstereceğim. Bunları nasıl yapıyorum ben? Silah hilesini direkt göstereceğim size. Şimdi bir dakika bakalım bir. Bakalım. Tool up. Tool up. Silah verdi. 16, 11'di, 16 oldu. Roket atar işte falan filan. Şimdi arkadaşlar ölümsüz olmak istiyoruz. Bakın, ölümsüz olmak istiyorsak Pain Killer. Pain Killer. Bastık ve 5 dakikalığına ölümsüz şey verdi. Ölümsüzlük verdi. Arkadaşlar böyle hileler var. Polis hilesi bak. Bakın size hemen göstereyim. Mesela bu aracı patlatalım biz bir. Direkt patlatalım. Polis hilesi arkadaşlar. Şöyle.
Bakın. Görüyorsunuz. Bak. Bitti yıldız. Gitti. Gördünüz mü? Gitti. Videoyu durdurmadan gitti. Oğlum ne patladı lan. Dur. Dur. Şunları patlatsam. Uf. 2 yıl. Oo. Çok iyi aga. Şöyle yıldıza bakın. Love Europe. Lan ben nereye bastım? Dur. Love Europe. Love Europe. Ve ikinci defa da oluyor arkadaşlar öyle. Love Europe. Gördünüz mü? Polis gitti direkt. Gördünüz değil mi? Gördünüz. Şimdi bizim olayımız bu. Koşma hilesi. Buraya geliyoruz. Şey yazıyoruz. Catic bir şey işte. Bir dakika. Cat Cat C Catıç Catıç Hım Catıç Hımer. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Gördünüz. Ve bastım. Hızlı koşu. Bir dakika. Bakın. Gördünüz mü? Hızlı koşu. İlk defa böyle bir şey. Aga baksanıza, olay olmuş sanki, bir şey olmuş. Buralarda yangınlar falan var sanki. Hı? Oğlum sanki buradan olay çıkmamış mı arkadaşlar? Burada olay çıkmamış mı sanki? Neyse. Arkadaşlar, eğer bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız sizden tam tamına 13 like istiyorum. 13 like atar mısınız? Atarsınız tabii ki de. Arkadaşlar, böyle GTA videolarının işte gelmesini istiyorsanız işte. Öyle. Ay. Bakın görüyorsunuz, bütün hileleri gösterdim. Siz de YouTube'dan bakabilirsiniz. Başka hileler de vardır falan filan. Ben bu kadar hileleri biliyorum. Yani arkadaşlar, ben bu kadar hileleri biliyorum. Bu kadar. Neyse. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ve bay bay. Of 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 of. Aga. Love Europe yapalım, dur. Dur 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 dur.
Yanlış yazdık. Yıldıza bakın. <laughs> Love Europe. Direkt dur. Şimdi yine bastım. Bitti. Gitti gitti. Tamam. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay. Yine dedik neyse. <laughs>